Emir, o ne öyle?
Gel. Bak kapan her yeri kapladı.
Sana savaş açıyorum lan. Vallahi vurdu.
Bu ne lan, büyük büyük gidiyorsun? Emir abi su senin. Su iç. İçiyor, bununla içiyor.
Oh. Oh.
Yiğit!
Senaryo gereği.
Aşağı doğru gidiyorsanız gidin.
Oh.
Gittiyseniz sesi.
Oh. Oluyor mu?
Kahve içtim, şerbet gibi oldu. Bir şey yok.
Kuzenler iş başında.
Kuzenler iş başında.
Ben siz şimdi o yatağı yorganı.
<laughs> Bu videoya iki like gelirse devamı gelecek.
İki like ne oğlum? on like gelirse devamı gelir.
on like değil, devamı zaten bölüm bir on like'tı. Şimdi iki like, sonra bir like. Öyle düşeceğiz. <laughs>
Arkadaşlar siz buna bakmayın. on like gelirse videonun devamını çekeceğiz.
Ne oldu lan?
Bye bye.
Lan oğlum bak kamera oğlum.
Oo, ne yapıyorsun oğlum?
On like.
on like.
yirmi, otuz, kırk.
Allah!
Vallahi düştü lan. Arkadaşlar ben burada mahsur kaldım. Ma mahsur ne?
Buradayım lan. Buradayım.
Aa,
Öldüm mü yani?
böyle mi çekiyor şu an beni?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar burada mahsur kaldık. Bu beni zorla çekiyor. Yardım edin.
Lan böyle başım mı oluyor? Git lan buradan.
Ya ne oluyor ya? Gerçekten mahsur kaldık arkadaşlar. Yardım edin. Bu beni kaçırdı.
Ne alaka?
Anlatmaz olaydım.
Şimdi is biz yallah ya bismillah.
Yapış şeye.
Ne
Arkadaşlar on like gelirse kurtulacağımı söylüyorlar ama bilmiyorum. Ne olur like atın.
Ama on like gelmeyecek. <laughs>
Yardım edin.
Asla on like atmayın.
Yardım. Ne olur yardım edin. Ne olur. Kilitledi beni.
Git lan, seninle mi uğraşacağım? Seninle mi uğraşacağım oğlum ben?